Ve EYT, düğümün çözülmesiyle birlikte Sosyal Güvenlik Kurumu binaları emekliliğe başvuranlarla dolup taşmaya başladı. EYT'liler dilekçelerini verebilmek için uzun kuyruklara giriyor. Kuyrukta bekleyen herkesin de yüzü gülüyor bu arada. Deprem bölgesinde de başvurular tüm hızıyla devam ediyor. SGK'lara daha ilk günden 300 binden fazla emeklilik başvurusu yapıldı.
Ben belge alacağım, emeklilik formunu alacağım. Onu iş yerine götüreceğim. İşlemlere başlatacaklar.
Mutluyuz, evet.
Var mı bir planınız maaşla ilgili?
Ya işte <laughs> çocuklar harcayacağız işte.
Kimi dizine dayanıp, kimi park halindeki araçlardan destek alıp doldurdu emekliliğe kapıyı açacak aylık talep formunu.
Bekliyorduk resmi gazetede yayınlanmasını. Şimdi hemen işte başvurumuzu yaptık.
3 Mart'ta resmen hayata geçen EYT düzenlemesi için başvuru yoğunluğu devam ediyor. Pek çok kişi başvurusunu tamamlamak için Sosyal Güvenlik Kurumu'na akın ediyor.
Geç bile kaldık yani.
Sosyal Güvenlik Kurumu tarihinin en yoğun başvuru sürecini yaşıyor. Bir günde 300 binin üzerinde başvuru yapıldı.
İlk 10 gün içerisinde başvurusunu tamamlayanlar artık maaşın hesaplanacağı günü bekleyecek. Yani hesaplara maaşın geçmesi için başvuruların bir an önce yapılmasında fayda var.
Çünkü emekli aylıkları başvuru tarihini takip eden ay başından geçerli olmak üzere bağlanacak.
Güzelce evrakımı verdim ve şöyle bir fiş verdiler bana. Artık bekleyeceğiz. Maaşımı almayı, işlemin yapılmasını, herkese hayırlı olsun.
Mart ayında başvurusu alınan EYT'li 1 Nisan itibariyle aylığa hak kazanacak. Ödemelerse ay sonunda yapılacak. Ancak gecikme olsa bile hak kaybı söz konusu olmayacak. İşlemler tamamlandığında geriye dönük olarak toplu maaş ödemesi yapılacak.
Depremin merkez üssü Kahramanmaraş'taki Sosyal Güvenlik Kurumu'nun önünde uzun bir kuyruk var. Nedeni ise emekli olmaya hak kazanan EYT'liler içeride başvuru yapmak için sırada bekliyorlar.
Hayat devam ediyor yani sonuçta. Her şey düzelecek.
Bir yanda hüzün, diğer yanda emekli olmanın heyecanı vardı.
Valla ne diyelim ki, vatan sağ olsun diye başka bir şey demiyor.
Gün prim eksiğiniz Peki emeklilikte prim gününe takılanlar ne olacak?
7 ay 10 gün.
Onlar için de kapı henüz kapanmış değil. Şayet prim günü eksiği varsa prim günü tamamlanarak da emeklilik kapısından giriş yapılabilir.
Hala eksik kalan günü varsa aslında 3 alternatif söz konusu. Birincisi borçlanma. Kadınlar için en önemli borçlanma türü doğum borçlanması. Doğum borçlanması en fazla 3 çocuk için yapılabiliyor. Eğer bu günlerle de, yani borçlanmaya konu sürelerle de yetmiyorsa bu durumda geri iki alternatif kalıyor. İsteğe bağlı sigorta primi ödemek, ikincisi çalışmak. İsteğe bağlı sigorta primi 2023 yılı için 3200.202.56 TL. Bunun her ay ödenmesi gerekiyor.